Bugünkü tecrübelerimden çok değerli bir ders aldım. Yüce Allah'ım doğru ve sevgi dolu olanlara yardım edecektir. Yani böylece artık hiçbir kötü güç Cino'nun bize geri dönmesini engelleyemez.
Prenses?
Ruhsar teyze, iyi misiniz?
İyiyim prenses.
Yüce Allah'ım, sana şükürler olsun.
Bütün şehir halkı camide olduğu için bir türlü sihir yapamadım bütün gün. Ama burada hiç kimse yok. Burada istediğim gibi sihir yapabilirim.
Olamaz, aman Allah'ım. Altın paralar üzerine yemin ederim ki Ruhsar'ın sesiyle birlikte ölüm perilerinin çığlığının da aklımı başımdan almış olması mümkün mü acaba? Hayır. Allah korusun. O sefil kocam gibi ben de... Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu imkansız, bu imkansız.
Büyülerim ve sihirlerimin gücüyle kar fırtınasıyla hemen ilgileneceğim. Aşk zehirdir, cinse bir sihirdir.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki buraya kadar geldikten sonra şimdi geri çekilmenin hiçbir anlamı yok. Şimdi Naznin kesinlikle bu gizemin dibine inecek.
Hayır prenses. Dualar tamamlanana kadar orucumu kesinlikle bitiremem.
Ruhsar teyze, Allah sizin yanınızda. Artık kimse sizi dua etmekten alıkoyamaz.
<laughs> Camiden bu yana çok yol kat ettim. Artık ne istersem yapabilirim ve kimse beni durduramaz. Kimse önüme çıkamaz, hiç kimse. Ama burada zamanımı boşa harcamayacağım. Altın Kule'ye gidebilmek için sihrimi kullanacağım. <laughs> Gülbadan'ın annesi bir aptaldır. Bu sihir beni Altın Kule'ye...
Ha? Ruhsar'ın sesi mi bu? Bu nasıl mümkün olabilir?
Annemizin duasını dinle Cino. Cino'yu tamamen unutmuşum. Cino nerede? Boli. Cino'yu bulmak zorundayız. Cino burada değil. Yasemin, Gülbadan, Cino'yu arayın hadi.
Tamam.
Ne oluyor böyle? Neden camiye doğru döndüm? Ben Altın Kule'ye gidiyordum. Ben...
गलतियां करे कबूल, चाहतों के फूल पर पड़े ना नफरतों की धूल। दुआ मेरी कर तू कबूल। ना जुल्म हो ना बेबसी, तरसे न कोई जिंदगी, रहमो करम की भीख दे, इतनी मुझे तौफीक दे। खुद गर्जी को भुला सकूं, औरों के काम आ सकूं, किसी के।
Kandil gecesi ayı doğdu.
Ay doğdu. Ama biz henüz Cinu'yu bulamadık.
Sahip, alçak herif orada rahatça oturuyor. Umarım biz annenle meşgulken Cinu'yu Altın Kule'ye göndermemiştir. Yoksa her şey için çok geç olur.
Eğer Cinu Altın Kule'ye ulaşırsa o zaman her şey mahvolur. Sen buraya bak. Ben Cinu'yu durduracağım.
Peki efendim.
Benim cinim şimdi kainatın ikinci kapısındaki fırtınayı kontrol ediyor olmalı ki ben de böylece o kapıdan kolayca girebilirim. Ben burada otururken o planı gerçekleştiriyor olmalı. Harika.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki kocamı ilk gördüğümde bile Cüneyt'i böyle gördüğümdeki gibi büyük bir şok hissetmemiştim. Aman Allah'ım, bu gizemli güç nedir böyle? Umarım bir kara büyü değildir. Ay yüce Allah'ım, neler oluyor? Yardım et bize Allah'ım. Cüneyt'e neler oluyor böyle? Vezir Bey umarım üzülmez.
Cinu, annemin bu duaları hep senin için. Böylece bize geri dönebilirsin artık. Neredesin Cinu, neredesin?
Cüneyt'in böyle dönüp durduğunu görünce benim de başım dönüyor.
Kalplerin bağları çoğu zaman kan bağlarından daha güçlüdür. Dilerim bu güç annem ve Cinu arasında duran o duvarı yıkmayı başarabilir.
अल्लाह मेरे मेरे रसूल, दुआ ये माँ की कर तू कबूल। बच्चों पे मेहर कर करम, ना उठे उनके गलत कदम। जो हो गया उसको भुला, अब ना करेंगे ये बुरा। रास्ता इन्हें सही दिखा, दुआ मेरी ये कर कबूल। सब गलतियों को माफ कर, इनका ज़मीर तू साफ कर, सारे गुनाह बख्श दे, करती हूँ तुझसे अर्ज़ी।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.